üç sıfır bir sürümüyle birlikte satın alma ve satış modüllerine cari bazlı satın alma ekstresi ve cari bazlı satış ekstresi raporları eklenmiştir. Satın alma yönetimi, malzeme ve hizmet raporları altında bulunan cari bazlı satın alma ekstresi raporu seçilir. Burada çeşitli filtreler verilerek başla denilip rapor içeriği görüntülenir. Rapor içeriğinde belirli tarihler arasındaki malzeme, hizmet ya da malzeme sınıfına ait alım hareketlerinin fiş türleriyle birlikte miktar ve toplamlarının alındığı cari bazlı listelendiği gö- görülmektedir. Aynı rapor satış yönetimi altında malzeme ve hizmet raporları için cari bazlı satış ekstresi olarak eklenmiştir. Burada da çeşitli filtreler verilerek açılan raporda satış hareketlerinin fiş türleriyle birlikte miktar ve toplamlarının da alındığı ve cari bazlı olarak listelendiği görülmektedir.